YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Welcome to my channel. Let's begin the video. Seramiklerimiz böyle güzel ahşap kapaklı hallere nasıl gelir onu öğreteceğim arkadaşlar. Önceki halleri bunlardı. Bunun için multisurface beyaza ihtiyacımız var arkadaşlar. Ve seramiklerimizi 3 kat birer gün arayla boyuyoruz. 3 kat yapmamızın sebebi ve birer gün beklememizin amacı boyamızın kemikleşmesi. Kapaklarını da 2 kat ya da 3 kat olarak da dantel rengine boyuyoruz arkadaşlar. Alt tarafları beyaz, üst tarafları da kapakları da dantel rengine boyanıyor. Bunu unutmayınız. Gördüğünüz gibi hepsini boyamış durumdayım. Hepsi de kurudu. Şimdi hangi işleme geldik? Ahşaba çevirme işlemine geldik. Bunun için glazing medium ve kahverengi espresso eskitme kremine ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunları birbirine karıştırdım. Ardından ne yapıyorum? Kapağın üzerine görüyorsunuz fırçamla gelgitler yaparak, gelgit şekilde fırçamı kullanarak ahşap görüntüsü veriyorum. Ve bu şekilde ahşaba çevrilmiş oluyor arkadaşlar. Bunu yaparken, boyarken fark edeceksiniz ahşap görüntüsü vermek açısından. Sürsil yapmadım yani. Sadece fırçayla uyguladım ahşap görüntüsünü. Bunu özellikle belirtiyorum. Kuruyacaklar tabii ki, kurumasını bekliyorsunuz. Şimdi hangi işlemimizde sıra? Vernikleme işlemi. Bunun için de kalın sır vernik kullanıyorum arkadaşlar. Yine bunu da üçer kat uyguluyorum birer gün arayla. Bakın prensibimiz hep 3 kat ya da 4 kat birer gün arayla, bunu unutmayınız. Bu şekilde de vernikleme işlemini tamamladıktan sonra biraz sonra bitmiş hallerini göreceksiniz. Muhteşem bir baharatlık, ahşap kapaklı baharatlık elde etmiş olduk. Görüyorsunuz sonuç harika oldu. Yakından göreceksiniz, görüyorsunuz, izliyorsunuz. Gayet güzel doğal ahşap rengini ve detayını vermiş olduk. Sizler de çok rahat yapabilirsiniz. Kendi aksesuarlarınızı, dekorasyonunuzu kendiniz yenileyip can verebilirsiniz, can kazandırabilirsiniz. Yeter ki bir kere cesaret etmiş olun. İyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bunu da öğretmiş olduk. Bu arada videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, paylaşıp ve kaydetmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca gelecek yeni güzel videolarımdan da haberdar olmak için hani videonun altında bir bildirim zili işareti var ya, onu da açmayı unutmayınız ki dediğim gibi gelecek videolarımdan haberdar olun. Nice güzel videolarımızda, paylaşım ve öğretilerimizde buluşmak üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.